Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Arkadaşlar bugün sizinle Scary Teacher korkunç öğretmenimizi oynayacağız. Arkadaşlar bu arada ama hala abone, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın ben de oynayacağım. Arkadaşlar ben de oynayacağım bakın. <laughs> Abi işte ben aynı oynuyoruz. Bakın.
Arkadaşlar başlayalım.
Evet arkadaşlar. Abi arkadaşlar şimdi bizi mi izliyor? Abi arkadaşlar da bir ödev yapacağız değil mi?
Hı-hı.
Abi arkadaşlar da ödev yapacağız. Arkadaşlar bakın bu kadın değil benim. Bu da abim. Benim hemen oldu.
I'm definitely the best chef in the world.
Başlayalım.
Ne? Seninki ne?
Enerji içeceği buldum.
Hı?
Enerji içeceği buldum. Bunu, bunu.
Abi benimkini düzeltsene. Ben de kendimkini pasta açacağım. Benimkini de pasta. <laughs> Geliyor vallahi geliyor. Bu buraya geliyor vallahi. Yanıma geliyor, ben hemen kapıyı. Abi beni düzelsene. Ne güzel. Abi beni düzel. <laughs> Abi çabuk çabuk ben içeceğim. Ne yapacaksın?
Hadi dışarı çıktım.
Ne?
Orada. He, içeri
Nasıl yakalayacaksan da seni.
İçeri girdim.
Seni yakalayacaksan da seni seni.
Lan
Gene be. Ben canlı.
Sana pasta almayacağım.
Ne?
Pasta almayacağım.
Pasta.
Almayacağım. Enerji.
Enerji günü değil mi?
Sana izlet. Sana pastayı almayacağım.
Pasta alalım da mavi ya. Abi pasta al. Şimdi yüzümü açacağız değil mi?
Tamam al yüzünü aç. Abi ben geldim. Açamıyorum bir dakika. Aa!
Abi atamadım. Atamadım abi.
Ne?
Al şimdi bakalım ne yapacak abi?
Ah, I'm looking forward to
Arkadaşlar.
İşte.
having my favorite breakfast.
Abi ne yapacak şimdi? Abi ne yapacak?
Kusacak.
Yapacak. <laughs>
Oh, my foot hurts so bad.
Ay kapanı açtı.
Ne? Abi dur. Abi bak mutfağa geldi. Abi bak mutfağa geldi. Bak.
Hı hı.
Bakayım dur.
Hı.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Bak. Abi bak yeminleyecek. Bak. Sıcak şimdi.
It tastes so bad.
Abi çok güzel yaptım. Sen kötüsün, erkek misin onda?
Arkadaşlar geri geldim. Devam.
Oyun deneyimini iyileştirecek ürünler kapında. Sen evde kal, tüm oyun ihtiyaçların kapına gelsin. Trendyol uygulamasını
<laughs> This will always be my favorite show. What's happening?
Ha? Arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.